Ya bu ürünü alın, kullanın, bu ürün size çok iyi yarayacak, müthiş uçacaksınız, kaçacaksınız diye bir konu yok. Gerçekten bu ürüne ihtiyacınız var mı? Okey. O yüzden o zaman bu ürün bizde var. Ne kadarlık, ne kazanacağınızı da biz size aslında bir simülasyon yapıp bu zamana kadar ne kaybettiniz, şimdi ne kazanacağınızı gösterip eğer kullanmak istiyorsanız buyurun kullanın diyoruz aslında. Tüm süreç böyle ilerliyor. Bizim hack kısmımız bu olabilir. Çünkü biz o şirketlere bir gerçekten hizmet veriyoruz. Şirketlerin müşterilerine de hizmet veriyoruz. Nasıl diyeceksin? Bir sigorta poliçesini iptal etmek çok zor. Ama bizim iptal servisimiz var. Bir dakika içinde iptal edilebiliyor. İptal ettiğiniz paranızı almanız problemse biz müşterilere kendimiz para iadesi yapıyoruz. Bunu ortadan kaldırıyoruz. Ama en önemlisi servisi geliştirirken bizim de muhatap olmanıza bile gerek yok. Bizim hack'imiz bu. Hiçbir sigorta şirketiyle görüşmenize gerek yok. Aslında bize de görüşmenize <laughs> gerek yok.
<laughs>
Anlatabiliyor muyum? Tamamlıyo.com'a girin. Kayıt yapın.
Token'ı alın.
API'yi alın ve başlayın.